Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Inter ve Corinthians ön satışlarından birazcık bahsedeceğim. Sonra bu Chiliz'deki sıkıntılardan, bu taraftar tokenların birazcık gidişatından bahsedeceğim. Ondan sonrasında da bu Altay, Everton ve Aston Villa ön satışları pahalı mı değil mi? Ne avantajları var? Herhangi bir yatırım tavsiyesi vermeden bunları söyleyeceğim. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz içerikler için beni Twitter'da takip etmeyi unutmayın. Ayhan Kayan 14 ve aynı zamanda video açıklamalarında yer alan Fan Token Telegram grubuna gelirseniz orada neredeyse 1000 kişiyiz. Orada işte ise bilgileri çok çabuk sorabileceğiniz ve çok çabuk cevap alabileceğiniz bir platform var deyip videoya hızlıca başlıyorum. Bugün 2 gün önce Corinthians ani bir şekilde listelendi. İşte geçen hafta bir hafta sonrasında da çok hızlı bir şekilde borsada, Chiliz borsasında listelendi. 3'te sonrasında da bir saat sonra da Corinthians Brezilya'nın bir borsasında listelendi. Ancak ne oldu arkadaşlar? İşte beklenilen karı getirmedi. Sonrasında Brezilya borsasında Chiliz'deki borsanın 2 katı fiyatta listelendi ama fiyatta dengelenmedi. İnsanlar mutsuz oldu filan. Ya aslında insanlar mutsuz oldu dediğimde sonuçta 100 dolar koyan sabredemeyen 130 dolar aldı. Sabreden de bakınca 150 dolar falan almış oldu. Ama bu kâra rağmen büyük bir isyan var. Neden böyle bir şey var? İnsanlar bu vur kaç şeklinde en az her ön satıştan 2x, 3x kar edebileceğini ve bunun hep böyle gideceğini düşündüler. Aslında böyle bir şey olmayacağı çok açıktı. Ben bunu Twitter'dan da söylüyordum. Bu karlar bir şekilde eriyecekti. Ve artık bunu da Twitter'dan da çok defa söyledim. Bizim analiz yapmamız lazım. Her ön satışa girmememiz lazım. Ben de zaten bu yüzden YouTube kanalımda genelde ön satışlardan önce analizler de yapıyorum. Kabul etmem lazım. Corinthians'ın ön satışının makul olduğunu ve girilebilir olduğunu söyledim ki kar getirdi. Bir de Leeds United vardı mesela, buna da bakacağız. Peki neden böyle oluyor? Şöyle bir şey var. Basit bir mantıkla ortada bir market hacmi var. Bu market hacminden çok daha hızlı bir şekilde yürüyen, büyüyen taraftar token ekosistemi var. Bu yüzden de bunlar böyle her zaman bir kar getiremez. Aynı zamanda bir yatırım aracında garanti bir kar varsa bu kar bir şekilde eriyecektir ve karlılığını yitirecektir. Bu böyledir. O yüzden bizim analiz yapıp doğru taraftar token arzana girmemiz lazım. Belki de vurkaç stratejisini bir kenara itmemiz lazım. Bakın Corinthians ön satışında vurkaç stratejisini değil de tutanlar belki de çok daha karlı olacaklar. Bazı taraftar tokenlarının listelenme haberleriyle pumplayabileceğini öngörüp Buna göre hareket etmek lazım. Mesela Paris Saint Germain gitti. Yanlış hatırlamıyorsam nerede? Coinbase'te mi listelendi? Bir yerde listelendi. Bazılarında vurkaç yapmanız lazım. Yani stratejik olmanız lazım. Hesap kitap yapmanız lazım. Peki ön satışlarda şöyle bir sıkıntı var. İkinci dezavantaj da Chiliz ön satışlarına Türkler çok fazla katılıyor. Bundan Alex de rahatsız, CEO da rahatsız. Ben de bir yatırımcı olarak rahatsızım. Keşke taraftar tokenlara global bir yatırım olsa. Çünkü Türkler biliyoruz ki anneannesine, babaannesine, ninesine adam hesaplar açmış ve giriyor. Orada da bakın bu kardeşimiz blockchain doktor, tanımam etmem ama güzel öneride bulunmuş. Yani demiş ki ön satışlara girebilmek için belli şartlar olmalı. Belli kademelerde olanlar girmeli. Mesela kardeşine hesap açıp bir hafta sonra onunla girmesin, belli görevleri yapsın gibi bir önerilerde bulunmuş. Yani bunu bir şekilde global hale getirmek lazım. Nasıl yapılır? Bununla ilgili saatlerce konuşulabilir. Ama Chiliz'in bir şekilde global hale getirilmesi lazım. Brezilya'daki bir takımın taraftar token ön satışına Türkler daha fazla giriyorsa burada bir sorun vardır diyeyim. Inter ön satışından sonra da ne oldu? İşte sistemde çok fazla kişi vardı. Çöktü. Hadi bunu bir nebze göz ardı edebiliriz. Sonuçta 45 bin kişi aynı anda olmuş. Çökmüş, tamam eyvallah. Çökmemesi lazım da. Buradaki sıkıntılı kısım saatlerce insanların giriş yapamaması. Bu negatif. Bunu sadece negatif deyip geçeyim. Hala giriş yapamadığını söyleyen insanlar var. Bu düzelecektir. Sakin olmakta fayda var. Hani Chiliz hiçbir şekilde paranızı yemez ama burada olumsuz bir durum olduğunu söylemek lazım. Buradan da belki yetkililere bir şekilde sesimizi duyurmalıyız. Şimdi iCrypex'te bir ön satış var. İlk defa bir taraftar token icrypex kendi üretiyor. iCrypex'e üyelik için de videonun açıklama linkin kısmına bir link bırakırım. Buna girmeyi düşünürseniz iCrypex'te benim daha önce kullanmadım ama sosyal medya ayağını sevdiğim ve YouTube yayınlarında izlediğim, sponsorluklarını takip ettiğim nispeten Türkiye'deki güvenilir borsalardandır. Hani kesinlikle hiçbirine kefil değilim. Ama icrypex bana 3 tane borsa sayın deseniz sayarım yani iCrypex'i. Altay token'ı çıkaracaklar. Şöyle bir white paper'ını açalım. Toplam 191 milyon adet olacak ve bunların hepsi ön satışta çıkanlar hariç 1 TL'den satışı başlayacak arkadaşlar. Ancak 1 TL'den halka arzına başlarken ön satışta %21 iskonto koymuşlar. Bu %20'den alanlar da 3 ay boyunca kilitleyecek. Şimdi %20 aslında iyi bir iskonto. Ancak kripto para camiasına göre çok da iyi bir iskonto olmadığını söylememde fayda var. Hani tamam, hisse piyasasında %20 iskonto, %15 iskonto iyidir ama 3 ay kitlemek için %20'ye değer mi? Çok garanti bir yatırımcı için eğer güzel bir kar getirebilecek bir yatırım aracıysa olabilir. Ancak Bu burada bir soru işareti olduğunu söylemem lazım. Ethereum ağının yanında Binance Smart Chain ve AVAX G-Chain gibi Ethereum zincirle entegre olan ağlarda da çalışabilecek. Bu özellikleriyle bana Fenerbahçe token'ı andırıyor. Fenerbahçe token'da olduğu gibi başarılara göre yakımlar olacak. Yıllık enflasyon 2,5 milyon olacak. İlk satışla beraber 43 milyon adet çıkacakmış. Bu biraz bana fazla geldi. Bu 28 milyon adet bitecek mi bitmeyecek mi? O da bir soru işareti. Burada aşağı yukarı 20 milyon TL gibi bir şey bekleniyor yani. İşte 3 milyon dolar mı diyeyim. Öyle bir şey diyeyim. Bu bitecek mi bitmeyecek mi soru işareti. Ancak iCrypex'in ilk kez böyle bir şey yaptığı için bu şekilde bunu ilgiyi arttırabilirlerse ve bu kısım komple biterse ilk halka arzda 1 TL ile çıkacaklar. Yani fiyat ne olur bilmiyorum. 3 ay sonunda yani aşağı yukarı öyle muhteşem bir kar getirir mi getirmez mi benim açıkçası şüphelerim var. Ben bu ön satışa girecek miyim? Garanti bir yatırımcı olursam sırf iCrypex'e üye olup bir şeyler denemek için belki birazcık alırım. Ucuz mu kafasında bakarsak da yani yakımlar, nihai arz yok. Onu az önce iCrypex'in Telegram kanalı gayet güzeldir. Abone olmanızı öneririm. Sosyal medya şeylerinde gayet iyiler. Az önce sordum, nihai arzı var mı? Yani Fenerbahçe Paribu yaptığında diyordu ki minimum 100 milyon adet olacak. 100 milyona kadar yakacağız. Burada öyle bir şey yok. 25 sene boyunca kilitler açılacak. Onun sonrasında işte ne kadar yakıldıysa kalan tokenlar toplam arz gibi olacak. Yani açıkça ben Altay'a öyle çok sıcak bakmadım. Olumsuz da bakmadım. Dediğim gibi belki bir miktar saklamalık alırım. Ben 90 gün kitlemeye birazcık karşı olduğum için ama alunutçu bir kişi için de belki önerilebilir deyip geçeyim. Şimdi Everton ve Aston Villa ön satışlarını ayrı ayrı ele almaya gerek yok. Biri 15'inde başlayacak. Saatlerini Chiliz'i takip edenler ya da beni Twitter'dan takip edenler öğrenirler. Ya da para haberlerini takip ederseniz Twitter kanalını. Biri de 17'sinde olacak. Everton'la Aston Villa arasında ben bir fark görmüyorum. Tamamen aynı takımlar. Yatırımcıların da tamamen aynı gözle bakacağı takımlar. İkisinin de satışları 2 pound'dan olacak. 10 milyon adet var. Burada değişen şey, pozitif olan şey geçmiş ön satışlara göre yani kıyaslayabileceğimiz ne? Bir Leeds United ön satışı oldu. Yine 10 milyon adet ve 1 milyon toplam arz. Ve Valencia ön satışı olmuştu. O da 10 milyon adet ve 1 milyon toplam arzı. Burada ön satışları Aston Villa ve Everton'da 500 bine seçmişler. Bu güzel bir şey. Neden? Ön satış dediğin şey ayrıcalıklı insanların şansta yardımda olur, yanında olur ve Ön satıştan belli bir iskontoyla alırlar. Onları da sonra güzel bir fiyata satarlar. Mantığı olduğu için bu 500 bine itilmesi iyi olmuş. Çünkü Leeds United'da uzun bir süre ön satış bitmedi. Makul bir karar olmuş. Fiyatı nedir diye sorarsanız şimdi burada kıyaslayabileceğimiz Fan Token Market'ten baktığımda bunu Leeds United'da da söylemiştim. Net bir takım yok. Yani İngiltere'nin üst segmentin bir tık altı olan takımlar bunlar. Leeds United'la aynı fiyatta. Yani onu söyleyebilirim. Leeds United'la aynı fiyatta olması yani Leeds United'a göre birazcık daha iyi takım ve Avrupa görebilecek takım olduklarını söyleyebilirim. Yani o yüzden Leeds United'la aynı fiyatta olmaları bir pozitif. Leeds United'a göre 500 bin olmaları da pozitif. Yani Leeds United'a giren bir adamın bunlara daha fazla girmesi lazım gibi bir matematik yürütebilirim. Valencia'ya bakarsak Valencia'da 10 milyon vardı. 1 milyon arz vardı. Ancak Valencia'nın şöyle bir şey vardı. 2 euroydu. Bu 2 pound yani %17 daha pahalı Everton'la Aston Villa. Ama burada da ne var? Premier Lig'de İspanya Ligi farkında düşünürsek ben Valencia'ya göre de Everton ve Aston Villa ön satışlarının daha makul olabileceğini söylüyorum ama tabii ki de bu piyasaya göre ayı sezonu işte kilitlerin açılmasına göre ikisinin de kilitleri Kasım'a kadar açılacak. Değişir. Hani Aston Villa'dan daha pahalı, Valencia'dan daha pahalı olur gibi net bir şey söylemek doğru değil. Sadece ön satış olarak diyorum ki bence bu Euro Pound farkı bu takımlar için değer diyorum. O muhteşem filanlık bir durum yok. Bu ön satışlara girecek miyim? Yani o zamana kadar farklı bir ön satış açıklanmazsa belki girerim bakiyemle. Çünkü birazcık bakiyem var. Belki de giremem, inanın bilmiyorum. Öyle çok ağzımı sulandırmadı. Ama belki de yani bilmiyorum, azar azar alınabilir. Ya 500 bin olması burada tek pozitif yan arkadaşlar. Onun dışında size ne söyleyebilirim? Beni takip ederseniz buralardan, bu haberlerden sık sık daha sık haberiniz olur deyip videoyu da çok uzatmadan bitireyim. Umarım faydalı olur. Siz de videoya yorumlar yaparsanız kendi görüşlerinizi bu ilk videonun başına söylediğim şeylerle ilgili de yorumlar yaparsanız insanlara faydalı olursunuz. Sonuçta Türk yatırımcısı olarak hepimiz kazanalım. Bizim kazanacağımız paralar önemli biliyorsunuz deyip videoyu sonlandırayım. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu da beğenirseniz beni mutlu edersiniz.